Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligin kaliteli ekiplerinden Marsilya ile ligde beklentilerin çok altında kalan ekiplerden Lyon karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Marsilya, deplasman ekibi Lyon'u ağırlıyor. Ev sahibi Marsilya son iki resmi maçını kazanıp morallendi ve ofansif anlamda etkili. Deplasman ekibi Lyon ise ligin dibine demir attı ve ciddi anlamda çok kötü oynuyor. Bu mücadelede ben ev sahibinin rakibinin bir hayli önünde olduğunu düşünüyorum. Kazanmayı başaracaklardır. Tahmin MS1 oran 1.50.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.